Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz.
Roblox kanalının ilk videosu dostlarım ve şu anda Squid Game oynuyoruz.
Evet, Roblox'ta böyle bir oyun oynuyoruz.
Videoyu beğenmeyi bakın ve Roblox yani Borolo'nun Roblox kanalına abone olmayı unutmayın.
Metiniz bir şey.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi Squid Game'deyiz.
Neyse tamam lan.
Burada kardeşlerimiz var ve bize katıldılar. Burada bir Squid Game oyunu oynayacağız. Bakalım Squid Game'de birinci olabilecek miyim, olamayacak mıyım?
Ne diyeceğim?
Bunu gerçekten çok merak ediyorum dostlarım. İlk Roblox videom.
Bu ne?
Eğer daha fazla Roblox videosu gelsin istiyorsanız da böyle bak, aha bak böyle dans edebilirsiniz işte.
Bu, Aa, kardeşim. Söyler misin bana?
Bir şekilde benim gibi dans edebilirsiniz. İsmim Boralo Blok sıfır bak. İsmimi de şu anda paylaşıyorum. Beni Roblox'ta ekleyin.
Alayım bunu çöpe atmamız lazım.
Nasıl dans ediyorum hareketlere bak. Tamam, ne zaman başlıyor bu oyun ya?
Yani yanılacak bir şey mi olan?
Arkadaşlar ben de Roblox oynamak istiyorum. Ben de Squid Game oynamak istiyorum.
Çöpe atayım.
Oha şuraya bakın. Aa, adamlar, askerler geldi, askerler geldi. Bir dakika, askerler geldi. Selamünaleyküm askerler, hoş geldiniz. Dur silah tutma hocam, silah tutma.
Hay senin ben.
Bekle dur. Hayır lan ne oluyor?
Ha tamam. Evet arkadaşlar.
Oğlum sıkıyorlar dur. Niye böyle bir şey oluyor şu an?
Biraz zorlu bir oyun.
Squid Game'de böyle bir şey yok dostlarım gerçekten. Böyle bir şey yok. Hocam bekleyin, gitmeyin, durun.
Tam ne istiyorsun?
Oyuna ne zaman başlıyoruz? Acaba bu Squid Game direkt baştan mı başlayacak? Yani ilk sezon Squid Game'den mi? Direkt hani yeşil ışık kırmızı ışık oyunundan mı başlıyoruz yoksa başka şekilde mi başlayacağız bilmiyorum.
Hmm, nerede?
Allah Allah ya. Beyler bilen var mı? Aha dur, loading diyor, yükleniyor. Aha bir yere geldik. Asansördeyiz şu an. Herkes şu an asansörde.
Buraya tamam. Oh sonunda be.
Biraz daha dans edelim. Dans et, dans et, dans et Borolo, dans et Borolo.
Yanmış bir şey var arkadaşım.
Gençler bakın bu maçı ben kazanacağım. Squid Game. Aha Squid Game koridoruna çıktık. Bu arada ilk defa Roblox oynuyorum dostlarım. İlk videom olduğu için biraz acemi olabilirim ama ben yine ben finale falan kalacağımı düşünüyorum yani. Yorumları siz de yazarsınız videonun sonunda. Bakalım sizce finale kalacak mıyım kalmayacak mıyım? Şu an içinizde tutun.
Tamam şunu bir şöyle bir koyalım.
Finale kalıyor muyum kalmıyor muyum? Bunu gö- Aha dur oyun başlıyor. Bunu göreceğiz dedim. Vallahi oyun başlıyor ya. Çok heyecanlıyım ya. Roblox, Roblox. Roblox'umu geri ver. Aa dedim. Dedim yeşil ışık kırmızı ışık dedim. Dedim dostlarım. Aha dur hareket edelim şimdi. Direkt şu tarafa gideceğim şöyle. Tamam buradan koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Neyse bırak ben. Oğlum bırak.
Evet tamam bu oyunu biliyoruz hocam, anlatmana gerek yok.
Oğlum zannedici gibi kalma.
Yıllardır Squid Game oynadık dostlarım ve şu anda kırmızı ışık, yeşil ışık oyununda ne olacağını zaten biliyorsunuz.
Oralarını bir kilo patates.
Kırmızı ışık yandığında duruyorsun, yeşil ışık yandığında hareket ediyorsun.
Tamam. Nerede?
Yapacağım şey bu olacak. Aha birileri kendilerini yere atıyorlar.
Kardeşim şey nerede?
Aha dur başlıyor. Yeşil ışık koş koş. Ben, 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 ben hareket etmedim. Yapmadım, ben bir şey yapmadım. Tamam koş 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 hemen.
Hı, tamam.
Aha vallahi herkes gidiyor şu an. Herkes gidiyor. Herkes gidiyor.
Diyorum nerede?
Koş koş bana koş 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 bana koş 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 bana koş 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 koş.
O kim be?
Koşun! Herkes koşsun! Hani yapıyor ya dostlarım, Cihan yapıyor ya böyle koş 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 koş.
Buradakiler ölmüş.
Bak duracağım şimdi üç iki dur. Durdum durdum durdum.
Neyse boş ver. Ne?
Herkes öldü ki dostlarım, kimse kalmadı, koş. Koş bana koş. Hadi hadi yaraladık dostlarım. Vallahi yaraladık, bitiyor. Bitiyor. Dur.
Şurada nerede ya?
Parkur bitecek. Bak ağzıma oynatırsam. Koş koş. Dur. Oha çok hızlandı. Koş şimdi.
Bir... Ya abicim. Bakın bunu yaptınız.
Bir tane daha orada gidiyor. Orada gidiyor bir tane daha.
Sandviçimiz yok.
Koş koş. Bora koş.
Yani senin ben
Çok hızlı olmaya başladı. Her an yanabilir, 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 kırmızı yanabilir. Ah! Ah be!
yani
Geçecektim, korktum, iyi ki Geçmemişim. Koş, bitirdim.
Ya oğlum sandviçimiz yok ya.
Bitirdim be. İlk turu geçtim. Hop hadi dans edelim birazcık. Hop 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 hop.
Ha bak yemeğim gitmemiş.
Ben artık geçtim ki istediğin kadar yanabilirsin. Kırmızı ışıkmış, yeşil ışıkmış, sarı ışıkmış umurumda değil.
Hayır yani bak.
Çünkü ben geçtim dostlarım.
Ah.
Ben geçtim. Ben geçtim. Süperim be.
Sandviçin sandviç var mı ya?
Süperim be. Harikayım şu an dostlarım. Gerçekten harikayım.
Abi kim sandviç var mı yok mu?
Ee, bakalım daha kaç kişi geçebilecek. Şu anda aslında çok da fazla kişi kalmadı. Bayağı kişi eğlendi.
Neyse tamam, biz o zaman şeyi koyalım.
Bak orada biri daha gitti gördüm. Orada biri daha gitti. Hocam orada ne yapıyorsun? Bak sıkıyor adamlar, sıkıyor. Herkes.
Bunu koyalım.
Aa, birileri birbirini kaldırıyor.
Kimse söylemeyin, yorumlara yazmayın yoksa görmesinler.
Şuraya bakın. Ya arkadaşlarınızı kaldırabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ağzımızı burnumuzu kırırlar.
Aa bak bunu bilmiyordum. Bak orada birilerini taşıyorlar.
Billahi ya.
Lan çıkma buradan. Yanlışlıkla yaptım.
Tamam.
Ölüyordum. Ölüyordum.
Han?
Demek ki yere düşen arkadaşlarınızı, yaralanan arkadaşlarınızı kaldırıp oyunu bitirtebiliyorsunuz.
Ne yapıyorsun lan yemeğimi?
Hadi bitsin artık ama yeter. Yeter, ben sıkıldım. Vallahi ben sıkıldım.
Oğlum beni niye tutuyorsun ya?
Bitebilir mi artık?
Bu özelliği nerede aldın?
Ben artık sıradaki tura geçiyorum dostlarım. Bunları bekleyemeyeceğim.
Ne yapıyorsun lan?
Oh be! Sonunda ilk turu geçtik dostlarım.
Tamam patron.
Bayağı bir kişi eğlendi ve görmüş olduğunuz gibi şu anda az kişi kaldık.
Patron ne yapıyorsun lan?
Yurda geri döndük.
Lan yapma ya.
Yatakhaneye geri döndük. Bu maçı ben şampiyon benim ya.
Ben mi pişeceğim?
Bu Squid Game'i bu videoda ben alacağım.
Tamam bırak beni be.
Ben alacağım. Bayağı da az kişi kalmış. Şu an saymaya çalışıyorum ama harbiden bayağı az kişi kalmışız. Şimdi yine bir saniye, saniye geldi.
Hayır ya. Ya oğlum. Oha kardeşim.
Çok seviyorum.
Oha oy.
Dans etmeyi çok seviyorum. Geldiler.
Ne yapıyorsun lan?
Ay birileri sıkıyorlar bunlar.
Ne?
Hocam kaçın oradan.
Ben buz muyum lan?
Ha ne diyor? Bir dakika. Öncü konuşuyor.
Lan kaç lan.
Frontman
Aa. Adam beni tutuyor ya. Yani oğlum arkadaşlar böyle bir şaka mı var? Ha tamam bıcı bıcı yapacağım, bırak be. Evet tamam. Ben de işten kaçarım. Tamam be, ne güzel yemeğimi yap, bırak yap ya. Neyse o zaman adamlarına bağla. Yok diyeceğiz. Patron diyeceğiz. Yoksa patron. Patronum. Ne yapıyorsun? Oğlum beni uçurtuyor mu? Uçuyor oğlum. Arkadaşlar bu yorumları yazın. Bu özelliği bana da gösterin. Bu özelliği nereden aldığını bize gösterebilir misiniz? Lütfen. Patronum, patronum ben inşa değilim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Abla anam anam.
Atıştırmalıklar için doğruca CarrefourSA'ya. Bisküvi, kek, kraker ve tablet çikolata çeşitlerinde yüzde otuz indirim CarrefourSA online market ve tüm CarrefourSA'larda.
Sen buradan yenisi varmış. Şöyle. Ah ah. Kaptan ne oluyor?
O zaman
Bak köpek. Köpek. Tamam bakalım.
O kadar.
Tamam.
Lezzet fırtınası Vivident Storming üç. Bir o kadar eşsiz, bir o kadar lezzetli ve bir o kadar yeni. Çiğne, gülümse, özgüvenini tazele.
Oha.
Fotoğrafını çekiyorum. Tam çekiyorken
Bak şimdi bak bu yemeği yapabilirim. Sen. Bismillahirrahmanirrahim. Ay oldu mu?
Biraz bekliyorum.
Ben kendi ışığımı ilk kez kamera karşısında fark ettim. Saçlarımdaki ışığı ise
Aa.
Köpek köpek.
Glikolik Gloss'la tanıştığımda. Glikolik asit içeren formülüyle saç
Yemek geliyor mu?
Hmm.
Arkadaşlar ya
Parlaklığın ötesi saçta gloss.
Fareyi görüyor.
kaç bin lira? İki. Abicim yemeğinizi alın. Kaç yemeğinizi alın.
Bir
Alın yiyin.
nemlendirmeye
Sakın kızmayın bana. Vızlarım.
Bayer'de.
He sevdiniz. İki dolar.
Önemli olan oraya çıkıp içindeki gücü göstermem.
Tamam görevleri yaptık. Köpek köpek.
Hmm. Hmm.
Hemen
Kaçma kaçma.
paramızı koyduk. Oha. Aa! İşin daha iyi yolu varmış.
Evet. Oha, hayır oraya gidemez.
Bunlar da iyi daha iyi. Köpek köpek.
Ee, lan yuvasına girdi.
Alın. Yemeğiniz.
Taptaze bir meyve ya da sebze yediğinde mutlaka
Ne? Sabah yediniz.
Bana ne çekilin.
Beyefendi pada.
Çekilin.
çeşit meyve sebze
Çekilin.
Ne oluyor lan?
nereden biterse
Oğlum ne oluyor? Bu arabayı nerede buldular? Arabayı sürebilir miyim?
Saf ve şahane, kahve şahane. Her zaman lezzetli, mis gibi kahvesiyle çok seven insanların Shell'i.
Oğlum bu kim be? Lan arabalar biz nerede lan arabalar? Arkadaşlar yani arabalar nerede? Arabalar nerede?
Kardeşim köpek köpek diye bekleme. Araba var mı? E kardeşim araba var mı? Aman adam konuşmayı bilmiyor.
Tamam, ne isterdiniz?
Arabamız var mı?
Hmm.
Var mı?
Hmm, söyleyeceğim.
Kardeşim var mı yok mu? Tam yoksa yok. Ha. Oğlum saklanma benden ya. Ne oldu be? Niye mutsuzsun?
Hmm.
Neyse evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.